Şu minnak yol var ya, minnak yol. Oraya geçeceğim yürüyerek. Hadi bakalım. Başlasın bakalım Survivor parkurumuz. Sırat Köprüsü'nden geçiyor gibiyim. Yan yan geçmem lazım. Kaymadan. Yani bu yoldan geçmek okey. Ama kaymadan geçmem gerekiyor. Gün batımı için çektiğim çilelere bak. Ay! Düşüyor. <laughs> Ay, evet. Geçtim ya. Mükemmelim gerçekten. Kendimi tebrik ediyorum. Birazdan hangi manzara için bu yolu çektim?